Aziz'de asıl savaş yeni başlıyor. Büyük olaylar bizi bekliyor. Oğlunun ölümünde Efnan'dan şüphelenen Delege Pierre bundan sonra ne yapacak? Aziz babasının mallarını ne zaman amcasından alacak? Aziz Efnan'la ne zaman evlenecek? Hatay'ın Fransızlardan kurtuluşu ne zaman gerçekleşecek? Aziz dizisi bugün kaç reyting aldı? Yeni bölümde neler olacak? Aziz'in bundan sonra ne yapacağından başlayalım. Galip Aziz'in babasından kalan malların üstüne kondu. Bunu ilk başta sadece Delege Pierre biliyordu. Ancak bu bölümde Adem de bunu öğrendi. Öte yandan Adem'in bu bilgiyi öğrenmesinde Kenan'ın rolü çok büyük. Kenan da bu konuda bir şeyler biliyor olmalı. Ancak Aziz'in bu bilgiyi öğreneceği tek kişi Adem. Çünkü Adem çok çabuk parlayan biri. Kimsenin beklemediği bir anda ağzından kaçırabilir. Adem bunu ağzından kaçırdığı anda Maksude bunu öğrenip Aziz'e bildirecektir. Aziz'in bunu öğrenmesi en fazla 1 veya 2 bölüm sürecek. Yarın yapacağım analiz videosunda diğer bütün sorulara cevap vereceğim. Çok daha detaylı bir analiz gelecek. Şimdilik bu soruların cevaplarını vermiş olalım. Siz de Aziz dizisi hakkında bütün gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.